Hello. <laughs>
Güzel günler olsun.
Evet, bugün yine anne kız videosu yapmaya karar verdik. Birazcık sohbet, biraz dedikodu, biraz annemi süsleyeceğim. Ay başlamadan önce anne sen bize kahve mi yapsan acaba?
Aa, öyle mi?
Evet, sen bize kahve yap.
Tamam.
Bizim evde kahveleri annem yapıyor. Çünkü yıllar önce üstüme kalmasın diye öğrenmedim.
Bilmiyor.
O gün bugündür öğrenemiyorum. Neyse bir o eksik olsun, makine aldım ben de, o yapıyor ama İzmir'deyken annem yapıyor. Hadi annem elinden bir kahve içelim.
<laughs> Zaten bütün kabahat onda, o kahve makinesini alındı. Ondan sonra kahve yapmalar unutuldu ya da bahane oldu artık. Neyse, güzel bir kahve yapayım.
Hadi yap da içelim.
Şöyle dibek kahvesi olsun. Ben de dibek kahvesini çok seviyorum.
Bir de dibek kahvesi diye tutturuyor. Bizim 40 yıllık Türk kahvesini pabucunu bir kenara attı. Şu an evimizde dibek kahvesi, Mirvari kahvesi. Başka yok bir şey. <laughs> Oo, Tolunay Hanım ne yapıyorsunuz?
Neler neler yapıyorsun da Türk bunu öğrenmek istemedin sen.
Evet, onu öğrenmek istemedim.
Yani nedense.
Senin yapman hoşuma gidiyor.
Aa, şöyle pembe ölçeğiyle koyalım.
<laughs> Ölçüyle koyayım deyip.
Ama yani
İyi ki ölçüyle koydun, çok güzel. Ne var ne yok.
vallahi ne olsun Doğanaycığım.
Evet.
İşte pandemi dönemleri malum.
Evet.
Öyle kısa kısa.
Hey maşallah. Altına bir şey konmaz mı onun?
Ben duruyorum nasıl olsa.
Hiç de görmedim böyle şey.
Tutuyorum ben. Nasıl olsa şimdi başındayım.
Evet.
Evet.
Anneşimin kahveleri. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Oh, mis gibi de kokuyormuş anneciğim.
Afiyet olsun.
Gel de höpürdetelim.
<laughs> Kapatacak mıyız sonra fincanları?
Kapatacağız. Fal seansımız var. Annem bakıyor.
Zorla fal öğrendim.
<laughs> Falcı yaptım annemi.
Fal meraklısı olunca Doğanay. <laughs>
Bakalım. Bu fincanları da kim görse 90'lar diyor. Aa bizde de vardı. Onlar hatta çıkmış küpürler. Bizimki de mi ondan?
Ha, yok bizimkiler Rodos'tan, ben Rodosluydum ya.
Bizimkiler Rodos'tan.
Ha. İlk çıktığı
Anlat anne. Anne anlat. Bizimkiler Rodos'tan.
zaman vallahi daha Türkiye'de yoktu şimdi doğruyu söylemek gerekirse.
<laughs> Kaç yılı?
Kaç yılı ben sana söyleyeyim. 80 falan olabilir. 80'ler olabilir.
Hey gidey, size 90'larda gelmiş ama annem bunu 80'lerde almış.
<laughs> Belki de daha da bile erken.
Oo.
Olabilir. 75 de olabilir. Bak sana söyleyeyim.
15 yıl sonra geliyormuş demek ki buraya. <laughs> Bak şimdi.
<laughs>
Hiç anneciğim Yunanlara benzemiyorsun. Yunanların erkekleri yakışıklı da kızları çok çirkin.
Ha, burnumu benzetirler Yunan burnuna.
Bir de bizi
<laughs>
<laughs> iyi bir şey söylemek istediğini düşünüyorum.
Ha, anladım. Yani bayanları diyorsun, senin kadar güzel değil demek istiyorsun. Anladım ben.
Evet.
<laughs>
Nasıldı Rodos günleri? Ne zaman geldin?
Ay, Rodos günlerim benim çok güzeldi canım. Konuşurduk biz.
Ay orada ben neye giderdim ya?
Ronda.
Ronda.
Ha, Ronda pardon. Mandraki'de yani orada Ronda diye bir plaj.
Evet, Ronda çok güzel. Giden giden söylesin. Yatak gibi şezlongları var. Şezlongu yok yani yatak var.
Evet.
<laughs> Sizin zamanınızda nasıldı?
Ha, bizim zamanımızda biz yok.
Yine yataktı diyormuş. <laughs>
Biz havlumuzu sererdik ama şezlong vardı.
He.
Şezlong vardı. O kadar kalabalık, o kadar kalabalıktı ki.
Hala o kadar kalabalık.
Saat 10 ile 12 arası denizimize girerdik. Ondan sonra da 12 dedi miydi de biz dönerdik yani.
Zararlı ışınları kalmıyor.
5-6 sene önce miydi diyorum, 7-8 sene önce miydi? Hep birlikte de gittik ya sen.
Evet. Götürdüm ben annemi. Yine götüreceğim. Neyse halim çıksın. Anne çıksın ha ona göre. Bak dilek de tutayım de.
Oh, ben de kapatayım o zaman.
Hadi sen de kapat.
Oh.
<laughs>
<laughs> Ya böyle kapanmaz biliyorum da ben işte pek ne kapatmasını ne bakmasını öğrendim.
Bakmasını öğrendi şimdi hakkını yeme.
Aa, iyi o zaman pekala.
Aynen. <laughs> Şimdi bugün annemi ben süsleyeceğim. Ama geçmeden önce anne niye ben hep seni süslüyorum? Herkesin annesi süslü.
Ben makyajsız, doğal. <laughs>
Zorla giyindiriyorum. Zorla makyaj yaptırıyorum. Neden? Yukarıda kim var? Adam var.
Evet, tek kişi Selçuk oturuyor da.
O mu yapıyor? Ana ana yukarıdaki poğaça mı yapıyor şimdi?
Yapabilir. Belki kız arkadaşı da yapabilir. Belli olmaz ama daha çok tek.
Öncelikle krem sürelim. Fıt fıt fıt. Ne sürüyoruz? Tabii ki kapatıcımız.
<laughs>
Ama bu çok kapatıcı değil. Güneş koruyucu bu. <laughs> Ben güneş koruyucuyu kapatıcı niyetine kullanıyorum.
Aynı zamanda var mı fondöten özelliği?
Azıcık var. Anneme de bu rengin gideceğini <laughs> düşünüp
Benziyor renklerimiz.
direkt aynı rengi kullanıyorum. Makyajda profesyonellikte benim gibi olun.
Biraz da masaj gibi oldu.
Oo.
Hmm.
Annemi pandemiden sonra botoksa götüreceğim. Ha, o güne kadar bir sponsor çıkarsa annem burada. <laughs> Çıkmazsa ben kendi bildiğim doktora götürürüm.
<laughs>
<laughs> Ama çıkarsa.
Şimdi anneciğim kaşlarını önce tarayalım.
Ay evet. Sabitletici ben almıştım. Durdu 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 atıldı.
Bunu bana annem verdi.
Halbuki gördüm reklamını. Ha evet, o senin sana. Evet.
Sen de mi aldın sabitleştiriciyi?
Ay evet almıştım. Hatta Şerife teyzemle öyle dolaşıyorduk. Sever o.
Ana benden çok biliyor.
Senden önce almıştım da bir kere iki kere kullandım.
Evet.
Ondan sonra da aman dedim artık ben bunu kullanmayacağım.
Kaşlarımızın arasını dolduruyoruz. Farla dolduruyoruz. Annem size dönüyor ki size göstermeye çalışıyor. Ne renk sürelim anneciğim söyle.
He. Benim renklerim olsun Danacığım.
Seç sen.
O işte o renk iyi.
Hayır, bu renk değil.
Ha.
Anneme bugün şu renk yapmaya karar verdim. Kiremit rengi yapacağım.
Oh.
Buraları biraz sürelim.
O zaman kiremit rengi de şey olsun, ruj olsun. Olur mu?
Olur. Ama yok ki.
Aa, niye? Bulurum ben. Kiremit renksiz.
Vay be. Kullanmıyor ama içeriye saklıyor.
<laughs>
Şu parmak kullanmak çok önemli arkadaşlar.
Eflatun.
Parmakla yayıyoruz farları.
Botokslanacak mıyım diyorsun?
Evet. Öncesi sonrası yaparız anne, bu videoyu da koyarız.
Küçük dokunuşlar olabilir. Evet, niye olmasın?
Evet.
Benim yani ihtiyacım olan devredeyim ben.
Ay sırf senin mi 20 yaştan itibaren insanlar yapıyor.
Ha orası öyle de yani.
Muhalefet. Kirpik diplerimize de koyu sürelim. Görünmese de niyet önemli arkadaşlar.
Her fırça darbesi bir şey ifade eder mutlaka.
Tabii. Şimdiki aşağıya bak bakalım.
Kirpiklerim konuşsun.
Kirpiklerin konuşsun anneciğim.
Bak babanın kirpikleri geldi aklıma.
Uzun muydu?
Kirpikleri sen hatırlamadın mı babanın? Kıvrık kıvrık güzeldi. Ela gözlerinin üzerinde kıvrıktı kirpikleri gibi.
Aç. Aç. Benimkine mi benziyordu?
Evet.
Yakışıklı adamdı Nermin'cimiz.
Ha, yani.
Tavlamış mı kız seni?
Tabii karizmatikti yani. Babanla telefonda konuşurken bile ben saçlarımı düzeltiyordum o zaman. O zaman tabii görüntü telefonu yok. Ama <laughs> saçlarımı düzeltiyordum.
Aa!
Telefonda konuşurken. <laughs> Bunun adı aşk.
Aa! Ya.
Aşkın meyvesi de çocuklarım, kızım. <laughs>
Benim. Ben bunu yaparken aşkın meyvesini benim ismimi anlatabilirsin.
Ha.
İsmimin hikayesini.
Tabii ki anlatayım. Şimdi malum biz aşk evliliği yaptığımız için
Aşk evliliği dediği gerçekten 8 yıl beklemişler evlenmek için.
sonra aşk evliliği yaptığımız için ilk çocuğum oğlandı. Dedim babası gibi olsun. Babasının adı Erdoğan. Oğlumun adını da Erdoğan koyayım.
Ona benzesin.
Vay be.
Babanın da tabii ki demek ki çok hoşuna gitmiş. Neyse Erdoğan 1, Erdoğan 2 oldu. Sonra kızımız dünyaya gelmek üzereydi. Babası dedi ki ne koyacaksın ismini dedi. Ben dedim ki <laughs> onun adı da dedim ben Aydoğan olsun dedim.
<laughs>
Yani Erdoğan Aydoğan olsun dedim ben.
Ay iyi Aydoğan koymamışlar. <laughs> Ayı boğan gibi.
Ondan sonra baban da dedi ki sen bana dedi jest yaptın dedi. Ben de sana dedi jest yapayım dedi. Ondan sonra Doğanay olsun dedi. Senin ismine benzesin dedi yani. Benim de Dolunay, Doğanay. İşte böyle.
İşte böyle.
Aa dedim çok güzelmiş. <laughs>
Çok da güzel isim koymuşlar.
Bitti mi benim makyajım?
Bakayım.
Hafif bir makyaj oldu galiba.
Evet.
Aa, tam istediğim gibi o zaman. İnşallah sizi bıktırmadık böyle anne kız videoları, anne kız videoları biraz fazla mı oldu bilmiyorum ama. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Canlısı daha güzel. Buraya biraz loş geçtiği için belli mi bilmiyorum.
Aa.
Makyajımızı da bitirdikten sonra al seansımızla kapanış yapacağız. Evet. Bakalım neyse halim artık çıksın. Halim.
Evet.
Neyin çıkıyor anne?
Neyse hali o çıksın falin demişler.
Tamam.
Vallahi her zamanki gibi etrafı bir aydınlık.
Bir aydınlık. Önümde, arkamda ferah. Her taraf. Yalnız benim bir ince noktaları görmem için.
Şu an bakmadan üstüne kapattı.
Ama ne yapayım, şunu takmam lazım. Yok, altında şuraya kapattım. Şurada bir şey yok. Şekil şemal yok şurada. Şuraya kapat. Ha, oraya koy.
<laughs> Tamam. Evet anneciğim. Şöyle yaklaş da görsün makyajını.
Kızımın emekleri, el dokunuşları.
Evet.
<laughs>
Benim o. Ne zamanlar, hangi dönemler kendine bakardın anneciğim?
Mesela diyelim işte babanla buluşacağım zaman, evlendik diyelim, bir yerlere gidileceği zaman falan filan, yani sık sık her gün. Evet, göz makyajımı da yapardım ama böyle doğal o zaman, böyle kendi renklerimde, kahverengi tonlarında işte göz makyajımı da yapardım. Allığımı da sürerdim. Özellikle o allık bu yanaklarımı böyle hani çıkık gösterirdi.
Aa, ben şeyi hatırlıyorum. Rujla allık yapıyordu annem eskiden.
Ha, o da olabilir.
<laughs>
O allığım bittiği zaman hafif dokunup yaydırıp böyle aynı tonda da olduğu için çok da hoşuma giderdi.
Kırmızı kırmızı sürerdi.
Çok da güzel olurdu. Evet. Gerçi sen beğenmiyorsun ama ha evet, evet.
Neyse ki iyi ki ben varım. Ben varken hadi şanslısın.
He, tamam.
Annelerin en büyük şansı kim?
Gençler, çocuklar tabii ki de onlarla alışveriş ettiğin zaman her zaman daha
Kızları diyeceksin anneciğim. Ben seni hiç makyajlı görmedim bile.
makyajı nasıl söyleyeyim?
Ne zaman bıraktın belli ki ben büyüdükten sonra hiç sürmemiş <laughs> belli ki.
Sadece
Ben de hiç yok makyaj yaptı. Bir tane buralar işte ruj sürdüğü var o kadar.
şöyle <laughs> ha, göz makyajını şunu bunu evet çok bayağıdır bıraktım.
Daha da yapmamış.
Şöyle ki hatta ve de
32 yaşındayım. Demek ki büyüdükten sonra ise hadi 7 yıldan sonrasını hatırlasam 32'den 25 yıldır yapmıyormuşsun anne.
şimdi şu resimlere bakalım.
Neden? Mühendisim çünkü, hemen matematik zeka.
Ha, gezmeye giderken yapmak.
Anneme sponsor olun. Şöyle baksınlar anneciğim, göster.
<laughs>
Doğal güzelliğini bozalım onun. <laughs>
Ay tekrar makyaja dönüyormuşum ben. <laughs> Ki kızıma abone olursanız memnun oluruz.
Evet. Hey. Beğensinler de.
Abone olunuz.
<laughs>
Beğenilerinizi bekliyoruz.
Evet. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
<laughs>